Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem pratik hem de çok lezzetli süt helvası tarifini paylaşmak istiyorum. Malzemeleri sayıyorum. bir litre süt, yarım bardak un, bir buçuk su bardağı şeker, bir yemek kaşığı nişasta, yüz yirmi beş gram margarin, bir adet vanilya. Yapılışına geçelim. Öncelikle margarini tencereye alıp güzelce eritiyoruz. Burası biraz karanlık çıkmış olabilir, kusura bakmayın. Margarini eridikten sonra yarım bardak unumuzu ekleyip kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Kavurma işlemimiz bittikten sonra azar azar sütümüzü ekleyerek topak kalmayacak şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Unumuz ve sütümüz iyice özleştikten sonra bir buçuk bardak şeker ve nişastayı da ekleyip kıvam alana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Pişen helvamıza vanilyayı da ekleyip iyice çırpıyoruz. Ardından ısıya dayanıklı kaplarımıza helvamızı sıcakken dolduruyoruz. Güveç kalıp tercih ederseniz sunumunuz daha güzel olacaktır.
Helva ile doldurduğumuz kablarımızı bir fırına tepsisine alıp fırına atıyoruz. Fırının üst panını açarak iki yüz dereceli fırında helvamızın üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Üstleri kızaran helvamızı ister soğuk isterseniz ılık olarak tüketebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.